Doğal yollarla olasılık çok düşükmüş.
Ne demek şimdi bu?
Yani doğal yollarla çocuğumuzun olması çok zormuş.
Ay o kadar gittiniz geldiniz, kan verdiniz, bilmem ne yaptınız. O kadar parayı bunları söylemek için mi aldılar yani?
Testler için.
Anne, adamların işi bu.
Ben onu bunu anlamam. Boşu boşuna gitti o kadar para.
Anne nereye?
Cemile'ye bir uğrayacağım. Ay torunumu ne hastaymış.
Yine Fatma'nın yanına gidiyor.
Fatma'nın fallarına, büyülerine gelince kesenin ağzını açıyor.
Bu yaştan sonra değişmez. Ne yapalım? O da öyle işte.
Fatma teyzeyi arıyorsan yok.
Nerede peki?
2 gün önce jandarmalar götürdü, duymadın mı?
İyi tamam.
Bana bak, senin bir sıkıntın var.
Yok canım, ne sıkıntım olacak.
Var var. Kuyruğu yanmış kedi gibi oturamıyorsun böyle yerinde.
Senin şu torun. Tüp bebek dedikleri şeyden olduydu değil mi?
Ha. Ne öğrenmek istiyorsun?
Benim gelin de sorunlu çıktı. Onun da çocuğu olmuyor.
Senin gelinde değil sorun, oğlunda.
Bunu da nereden çıkardın?
Burası küçük yer. Hem oğlun senin gibi onur meselesi yapmıyor ki. Soruyor, soruşturuyor, derdine çare arıyor. Tüp bebek mi yapmayı düşünüyorlar?
Öyle de gibi.
E denesinler tabii canım.
Kaç para bu tüp bebek?
Ha, senin derdin anlaşıldı. Çok para kız.
Hii, yapma kız.
İlkinde tutarsa ne âlâ ama ikinci, üçüncü derken çok para gidiyor.
Ay hepsinden ayrı ayrı mı para alıyorlar? Ne var yani, nereden bileyim ben? Bizim zamanımızda böyle zamazingolar yoktu.
Televizyonda azıcık da dişe dokunur bir şeyler seyretseydin bunların hepsini bilirdin.
Posta. Şurayı bir imzalayın. İyi günler.
Anladım. Biz sabah orada oluruz. Sağ olun. Allah razı olsun. Gelince gerekeni yaparız. Sağ olun muhtar bey.
Ne olmuş? Üzücü bir haber mi?
Hasan.
Hasan?
Funda'nın kocası askerdeydi ya.
Ne olmuş?
Tatbikat sırasında birliği çığ altında kalmış.
Aman Allah'ım. Funda kim bilir ne haldedir şimdi.
Ben gidip otobüs saatlerini öğreneyim ya da bir araba ayarlayayım.
Nereye gidiyorsun?
Funda'nın kocası Hasan şehit düşmüş. Birinin cenaze işleriyle ilgilenmesi lazım.
Aa, bak görüyor musun? Gencecik oğlan pat diye gitti.
Hadi siz de hazırlığınızı yapın.
Ay, canım üç kişinin gitmesine ne gerek var şimdi durup dururken?
Anne, öz yeğenin Funda'dan bahsediyor.
Hı. Tamam canım. Yani yol uzun diye öyle dedim. Teyze olarak ben de gideyim bari.
Ben de hazırlanayım.
Hmm.
Ağlama, ağlama canım.
Geçen ay izne geldiğinde bilirmiş gibi hepimizle helalleşip de gitmişti.
Takdir ilahi işte.
Allah sabır versin kızım. Ölenle ölünmez. Topla kendini kızım. Koca bir hayat var önünde. Daha gençsin.
İnsanlar ne acılar yaşıyor. Sen de atlatırsın.
Siz bu kızı bir başına bırakmayın buralarda.
Hiç olur mu öyle şey? Onu bize götüreceğiz. Merak etmeyin.
Er ya da geç yalnız kalacak. Bence şimdiden alışması daha iyi olur.
Funda'yı bu halde bırakmak doğru olmaz anne.
Zaten teyzesi olarak benim de Funda'yı bu halde bırakmaya gönlüm razı olmaz.
Günlerdir doğru düzgün bir şey yemiyorsun.
Siz de iyice şehirli oldunuz ha. Yasta olan bu kadar yer.
İstersen yarın bizimle sen de gel, bir doktora gösterelim seni.
Fare giremediği deliğe kıçına kabak bağlayıp girmeye kalkarmış. Sizinki de o hesap. Kendi masrafınız yetmedi bir de...
Anne, ayıp oluyor ama.
Yalan mı? Tutturdunuz bir tüp bebek diye. Kaç para bu tüp bebek sen biliyor musun?
Anne, senden para isteyen oldu mu?
Yok bir de isteseydiniz.
Gonca'nın babasından kalan fundalığın hasılatıyla yapacağız ne yapacaksak.
Ben Gonca'yı kendi parasını kendisi yesin diye mi gelin aldım?
Niye öyle söylüyorsun anne? Bizim için, ikimiz için, mutluluğumuz için harcanacak o para.
Benim böyle boş işlere rızam yok. Bunu böyle bilesin. Bunun şehit maaşı ne zaman bağlanacak onu da bir öğren.
Ah canım benim. Her geçen gün daha iyi olmanı beklerken sen daha da fenalaşıyorsun.
Sabah ben de geleyim sizinle.
Bak bu iyiye işaret. Hadi gel. Sen kendini yorma anne. Yemekleri ben ayarladım. Her şey dolapta. Hadi görüşürüz.
Allah'a ısmarladık.
Akşama görüşürüz teyze.
Buyurun, doktor hanım sizi bekliyor.
Buyurun. Hanımefendi, hamilesiniz.
Ha?
Allah'ım sana şükürler olsun.
Bu çok güzel bir haber.
Affedersiniz, yanlış anladınız. Hamile olan Funda Hanım. Sizinle daha çok işimiz var. Ama inşallah sonunda bu sevinci siz de yaşayacaksınız. Buyurun Funda Hanım. Yan tarafa geçip ultrasonda bebeğiniz kaç haftalıkmış bir bakalım. 7 haftalık.
Ben biraz kahveye takılacağım.
Ay dur ben de Cemile'ye gideyim. Ay ne bu böyle ölü evi gibi. Tadı tuzu kalmadı. Ay sıkıldım vallahi.
Sen bakma anneme. Yaşlandıkça huysuzlaşıyor.
Bana teyzemi anlatma. Sen 5 senedir gelinisin, ben 20 yıldır yeğeniyim. Bebeği aldırmalıyım.
Delirdin mi sen? O Allah'ın sana verdiği ilahi bir armağan.
Zamansız armağan. Benim durumum senin gibi değil.
Ne varmış durumunda?
İş yok, aş yok, baba yok. Ben bir başıma nasıl bakarım bu bebeğe? Hem daha 21 yaşındayım. Köy yerinde yalnız koyarlar mı insanı? Yarın bir gün istemesem de verirler birini. Çocuğumu üvey babanın elinde mi büyüteyim? Bana yardım et.
Yardım?
Kimsenin haberi olmadan bundan kurtulmalıyım.
Bize de beklerim.
Yarın gelinle torun geliyor. Benim gelmem biraz zor. Ama sen istediğin zaman gel. Aman diyeyim. Zehrini evdekilere akıtma. Biri gelinliğini bilemeden dul kaldı. Öbürü de sen çocuk diye meleşir durur. Biz büyüklere böyle zamanlarda anlayışlı olmak düşer.
Neyse hadi kal sağlıcakla.
Hadi selametle.
Öf.
Ne bu surat hala?
Yok bir şey.
Doktor kötü bir şey mi dedi yoksa?
Funda hamile.
Ne? Bak görüyor musun? Hangi arı peydahlamış çocuğu? Ay peki şimdi ne olacak? Ay bu halde köyüne geri göndersek el alem ne der? Ay başımıza kaldı. İyilikten maraz doğar dedikleri bu işte.
Teyzem ölüm döşeğindeyken Funda'yı bize emanet etmişti. Bilmem hatırladın mı?
Ömer.
Hı.
Uyuyamadın mı?
Sen de mi uyumadın?
Evet. Funda bebeğini aldırmak istiyor.
Onun yerinde olan biri için belki de en doğrusu budur.
Ömer. Ben çok düşündüm. Funda'nın bebeğini biz büyütelim.
Hı?
Bizim evladımız olsun.
Evlat edinmekten mi söz ediyorsun?
Hı hı.
Hiç olur mu öyle şey? Siz aklınızı peynir ekmekle mi yediniz?
Niye öyle diyorsun anne? Bir dinle beni.
Çulsuz babadan olma, sümsük anadan doğma çocuğu torunum diye bağrıma basacağım öyle mi?
Anne, benim çocuk sahibi olmam çok zor. İmkansız değil ama zor. Tıbbın imkanlarını paramız yettiğince denemeye karar verdik. Ama bu ne kadar sürer bilmiyorum. Üstelik yaşımız da geçiyor.
Madem kararınızı verdiniz, bana da susmak düşer.
Sağ ol anne.
Ya çocuk büyüdüğünde Funda verin çocuğumu derse ne olacak?
Niye desin anne?
Ay yok yok. Bakarsın hazır ortaya çıkmış çocuğa sahip çıkmaya kalkar. Bak siz siz olun, atınızı sağlam kazığa bağlayın.
Peki anne. Her şeyi kanuna göre yaparız.
Hı, güzel. Güzel.
Olur mu dersin?
Bence çok güzel olur.
Peki ama teyzem ne der bu işe?
Sen merak etme. Ömer onu ikna etmenin bir yolunu bulmuştur bile.
Peki öyleyse.
Oturun bakalım. Şimdi beni iyi dinleyin. Funda doğuma kadar burada kalacak. Bebeğin kırkı çıktığında Funda da bir daha dönmemek üzere bu evden çekip gidecek.
Ama neden?
Bir çocuğun bir tane anası olur. Bu fikre şimdiden alıştır kendini.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.